Bilmek adına biliyorsunuz ki önümüzde 4 yıl daha genel seçim yok. Biz burada hükümetin gücüyle yereldeki siyaseti ne kadar birleştirebilirsek o kadar güçlüyüz. Bizler burada adaylarımızla birlikte sizlerin çok kıymetli desteklerini istemeye geldik. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce sizlerin sesini gerek genel merkezimize, gerek il özel idareye, gerek Ankara'ya hep duyurmaya çalıştık. Bu süreçte de bizleri oraya ne kadar güçlü gönderirseniz, ne kadar yüksek oyla gönderirseniz bizler de sizler için o kadar güçlü sesimizi yükseltebiliriz. Bu bağlamda bu önümüzdeki yerel seçimlerde sizlerin kıymetli oylarını istiyoruz. Sizler bize destek verdiğiniz takdirde bizler de size bu desteğin karşılığını gerek belediyemizle, gerek il genellerimizle, gerek partimizle, genel merkezimizle sizlere cevabını vereceğimize emin olun. Nasıl oldu da bizler Sayın Cumhurbaşkanımızın üstün destekleriyle 22 yıldır bu partiyi iktidar parti yapıp siz kıymetli vatandaşlarımıza da bu hizmeti doğrudan ve doğru şekilde aktardıysak bu önümüzdeki 5 yılda da en iyi şekilde, güçlü ve istikrarlı bir şekilde aktaracağımıza hiç şüpheniz olmasın. Sözü adaylarımıza verirken hepinize Allah razı olsun diyor. Allah'a emanet olun diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Ben alırım senden onu.
Buyur arkadaşım.
Kıymetli Çetmiköy halkı, kıymetli abilerim, amcalarım, kardeşlerim. Ben İl Genel Meclis Üyesi adayım. İsmim Alper Akay. Kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Sizler sima olarak beni tanıyorsunuz. Çoğunuz arkadaşım, abim, kardeşimsiniz. Ben Pazarköylüyüm, 28 yaşındayım. Anadolu Üniversitesi Kamu Yönetimi mezunuyum. Evli ve bir çocuk babasıyım. Süt ürünleri sektöründe yönetici olarak çalışıyorum. İlçe teşkilatımız ve genel merkezimiz teveccüh gösterdi. Bizlere aday gösterdi. Bir yola çıktık. Biz bu yola çıkarken istikrarlı bir gelecek, güçlü bir Ezine sloganıyla çıktık. Amacımız, gayemiz hizmet etmek, mücadele etmek, köylerimize, memleketimize en güzel hizmetleri yapmak. Bu anlamda ihtiyacımız olan şey en güçlü destektir. Bu da sizin oylarınızla olacaktır.
Bizler tabii ki mücadele edip çalışacağız. Fakat bir il genel, iki il genel, üç il genel ne kadar yüksek oyla, ne kadar güçlü bir şekilde biz il genele gidersek gerekli makamlardan, mevkilerden, kurumlardan, valisinden, kaymakamına, özel idaresine o kadar yatırım sözlerini alırız. Bu bağlamda da köylerimize en iyi hizmetleri yapmak için mücadelemizi veririz. Biz bu memlekete hizmet etmek için varız. Bu yolda hazırız ve kararlıyız. Sizlerden en güzel desteklerinizi bekliyorum. Kıymetli oylarınıza talibim. Allah bizi mahcup etmesin. Şimdiden hepinizden Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar dilerim.
Buyurun Azmi abi.
Kıymetli Çetmiköy halkım, hepinize hayırlı akşamlar. Öncelikle kendimden bahsetmek gerekirse, ben Hisaralan doğumlu, 1970 Hisaralan doğumluyum. İki çocuk babasıyım. Çeşitli STK'larda görev yaptım. Topluma hizmeti ben bir ibadet biliyorum. Sizlere de hizmet etmek için geldim ve hizmeti talibim. Teşkilatımla birlikte oylarınıza da talibim. Sizlerin desteğiyle biz eğer il genele seçilirsek sizleri gece gündüz 24 saat telefonum açık olmak üzere teşkilatımla birlikte hizmet etmeye hazırım. Teşekkür ederim.
Sayın Çetmiköy'ü halkım, sayın abilerim, sayın kardeşlerim. İsmim Mehmet Ünsal. Bozeli Köyü doğumluyum. Yaklaşık 35 yıldır Ezine'de ikamet etmekteyim. Partimiz 2013 yılında ilçe yönetim kurulu üyeliği görevi verdi. 5 sene ilçe yönetim kurulu üyeliği yaptım. Nasip oldu. 2019 seçimleri öncesi Sayın Belediye Başkanımız Güray Yüksel, belediye başkanı olmadan önce aynı şekilde yönetim kurulu üyesiydim. İlçe başkanlığı görevi verdi. Teveccüh etti. Bir 5 sene ilçe başkanlığı görevimi yaptım. Nasip oldu bu dönem il başkanlığımız, ilçe başkanlığımızın teveccühleriyle ve teşkilatımız olan arkadaşlarımızın sayesinde nasip olursa bir 5 sene de görev vermek için sizlerinizin karşındayız. Onların teveccühleriyle sizlerden bu akşam oy talep etmeye, hizmet etme anlamında oy talep etmeye geldik. Köyümüzün sorunlarını biliyoruz. Yapmamız gerekenleri bu dönemde yapmaya çalıştık. Yetişemediğimiz yerleri var. Evet. Bölgemizde Taş noksanımız veya ki böyle kritik noksanlarımız var. Bunları tamamlamak, köyümüze daha iyi hizmet edebilmek bize nasip olursa bu dönem sizlerin tercihleriyle olacak. Sizlere hizmet etmek için sonuna kadar her zaman yanınızdayız. Telefonum 24 saat açık. Ulaşabilmek isteyen, ulaşmak isteyen arkadaşlara hizmet vermek için buradayız. Genç arkadaşım, sayın abim, ilçe başkanım, az sonra belediye başkanımız da nasip olursa buraya teşrif edecekler. Bizleri buradan güçlü gönderirseniz, ne kadar güçlü gönderirseniz, bak her oy...
Selam var bütün köy halkına. Başka bir ev ziyareti kaldı, biz kaldık bunu.
Ha, yetişememiş arkadaşlar, kusura bakmayın. Onun adına biz sizlerden özür diliyoruz. Yetişmek için buraya mücadele etti. Az sonra, az önce bize bilgisi geldi. Yetişememiş, onun adına özür diliyoruz. Ama en kısa zamanda bunun telafisini yapacağız. Belediye başkanımız da bu köylerimizi seviyor. Yani bizler de seviyoruz sizleri. Hizmet etmek için buradayız. Bizi ne kadar güçlü gönderirseniz burada her verdiğiniz oyun karşılığını biz sizlere hizmet etmek için sonuna kadar yanınızdayız. Telefonum az önce de söylediğim gibi 24 saat açık. Sizlerle birlikteyiz. Teveccüh ederseniz, bizleri oraya gönderirseniz sizlere namus sözü, şeref sözü en güzel şekilde sizleri temsil makamında temsil edeceğiz. Hizmet noktasında sizleri buluşturmaya çalışacağız. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
Başkanım, görüş.